This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bedava UC nasıl alınır onu anlatacağım. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Bu videoda bedava UC nasıl alınır ondan bahsedeceğim size. Yalan dolan değil arkadaşlar. Videonun girişinden de gördüğünüz üzere kendime 1875 UC, 1875 bin nasıl söyleniyor lan o? Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Tamı tamına kendi hesabıma 1875 UC yükledim. Evet, ama yapmanız gereken ufak tefek sizden bir şeyler isteyeceğim. Bunları yapacaksınız. Daha sonrasında size nasıl bedava UC yükleyebilirsiniz bunu anlatacağım. Sizden yapmanızı istediğim tek şey arkadaşlar, bu videoyu sonuna kadar atlamadan izlemeniz. Evet, yanlış duymadınız. Çünkü bana bu videonun faydası olabilmesi için videoyu atlamadan sonuna kadar izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Siz bu videoyu atlamadan sonuna kadar izlerseniz bedava UC nasıl alabilirsiniz bunu öğrenmiş olacaksınız. Ve başka arkadaşlar, videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Videonun ilerleyen dakikalarında size anlatacağım. Tek yapmanız gereken kanala abone olup videoyu beğenip videoyu sonuna kadar atlamadan izlemeniz arkadaşlar. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size burada kendime nasıl UC aldığımı bedava gösteriyorum. İlk önce ID'mi yazdım. Sonra Lazer Gold'u seçiyorsunuz. Daha sonrasında 230 liralık olan paketi seçtim. Çünkü ben o kadar altın biriktirmiştim. 230 liralığı seçtim arkadaşlar. Daha sonrasında ne istiyor bizden? Aynen ödeme şeklini gösteriyor. 230 altın gideceğini söylüyor. Onayladıktan sonra arkadaşlar telefon numaranıza bir onay kodu gelecek. Onay kodunu bekliyorum. Onay kodunu yazıyorum buraya. Yani şurada sadece normal UC yükleme işlemi yapıyorsunuz. Burada diyor ki 230 altınız alınmıştır. UC'niz yüklenmiştir. Girip kontrol edebilirsiniz gibisinden. Şimdi burada oyuna giriyorum. Kontrol etmek için.
Evet arkadaşlar, oyunumuz açılsın. Size burada göstereceğim. Şimdi hesabıma 230 liralık 1875 UC yükledim. Evet arkadaşlar, sağ üst köşeden görüyorsunuz. UC'm anında hesabıma yüklenmiş. Ve hesabımda arkadaşlar Royal Pass falan yoktu. UC yüklememiştim. 200 UC'm vardı. UC yüklendikten sonra arkadaşlar direkt girdim RP bölümüne. 600 UC'li olandan direkt yükledim. Zaman kaybetmeden hem sizlere göstermek istedim. Ban riski falan asla yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Midas Pay'a girdim. Normal UC yükleme işlemi yaptım 0 TL vererek. Ve size bunu nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Ya da ilerleyen zamanlarda söyleyeceğim arkadaşlar. Videoyu izlemeye devam edin sadece. Evet arkadaşlar, burada RP özelliklerini alıyorum. Buraları biraz hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, size bedava para vermeden nasıl UC alacağınızı ispatlı bir şekilde gösterdim. Burada da bunları tamamladım. Daha sonrasında da arkadaşlar Andy karakterim yoktu. Girdim. Andy karakterini aldım 400 UC verip. Nasıl olsa bedavaya aldım arkadaşlar yani. Girdim buradan ihtiyacım olan bütün şeylere çatır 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 girip aldım yani. Bu videoda yok ama arkadaşlar onu koymaya gerek duymadım. Gittim özel sandıktan da şey yaptım. Kutu açılımı yaptım. 2 tane onlu açtım. 1000 küsur UC'de orada harcadım arkadaşlar. 1875 UC'yi böyle kullanmış oldum. Şimdi en önemli kısma gelelim arkadaşlar. Size nasıl 1875 UC aldığımı gösterdim. Yani siz tabii ki de daha fazla biriktirebilirsiniz altın. Daha fazla UC de alabilirsiniz ya da daha az biriktirirsiniz. Daha az UC alırsınız. Bu size kalmış arkadaşlar. Altın biriktirerek UC'leri aldım arkadaşlar. Şimdi en önemli noktaya geliyoruz. Nasıl altınları biriktireceksiniz arkadaşlar? Şöyle bir kısas koyacağım bu videoya. Çünkü bu videonun izlenmesi lazım arkadaşlar. Bu videoya önem verirseniz ben size bedava UC nasıl alacaksınız %100 açık bir şekilde full göstereceğim. Bu videoda sadece ispatını gösteriyorum. Bu videoyu arkadaşlar beğenmeniz, like atmanız yani kanala abone olmanız ve yorum atmanız gerekiyor arkadaşlar. Yorumlara ben de istiyorum abi vesairesinden ben de istiyorum, nasıl yapıyorsun gibisinden şeyler yazın. Şöyle yapacağım arkadaşlar, bir de Açıklama kısmına Instagram adresimi koyacağım. İsteyen arkadaşlar Instagram'dan bana yazabilir. Instagram'dan tek tek yazan arkadaşlara, abone olan arkadaşlara ilgileneceğim. Tek tek hepsine ben yapacağım arkadaşlar. Eğer isterseniz. Sadece yapmanız gereken şey bu videoyu beğenip abone olmak arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Abi ben de istiyorum ya da işte kardeşim ben de istiyorum falan gibisinden. Instagram adresimi koyacağım. Instagram'dan bana mesaj atmanız yeterli arkadaşlar. Herkese tek tek dönüş yapacağım. Arkadaşlar şunu tekrar belirtmek istiyorum. Öyle bir şey olmaz işte bedava UC alınmaz falan gibisinden şeyler söyleyenler olacak. Böyle yorum atanlar olacak. Eminim bundan. İşte yalan, inanmayın vesaire gibisinden yorum atanlar tabii ki olacak. Arkadaşlar sizden tek tek sadece şunu istiyorum. Bu videoyu beğenip kanala abone olmanız ve arkadaşlarınızla paylaşmanız arkadaşlar. Unutmayın. Bu video ne kadar çok izlenirse ikinci videoda hangi uygulamadan, hatta uygulamanın ismini söyleyeyim. Hopi uygulamasından altın biriktireceksiniz arkadaşlar. Ama bunları nasıl kullanacaksınız vesaire falan biraz uzun sürüyor. O yüzden bu videoda ondan bahsedemeyeceğim. Çünkü bu video yeterince uzun oldu. Bu videoda ispatını sizlere göstermiş oldum. Ve şöyle bir şey için bu videoyu atıyorum. Şimdi arkadaşlar ben direkt nasıl yapıldığını anlatsam yani arkadaşlar izlenmeme ihtimali var. Sonuçta ben de burada emek veriyorum. Bu yöntemi bulmuşuz. Arkadaşlar izlenmek için yapıyorum yani. Herkes YouTube'da bunu yapıyor arkadaşlar. Yani mecbur izlenmeniz gerekiyor. Emek veriyorum o kadar. Bu videonun izlenirse eğer ki uygulamanın ismini söyleyeceğim. Hopi uygulaması. Oradan yapıyorum. Ama arkadaşlar söylediğim gibi biraz uzun ve ayrıntılı. Size bunu tek tek anlatacağım. Sadece arkadaşlar kanala abone olun, bildirimleri açın. Ben bu videonun etkileşimine bakacağım. Güzel like, izlenme gelirse direkt ikinci videoyu açık bir şekilde yapacağım. Ve şöyle bir şey arkadaşlar, size daha önce söyledim. Az önce söyledim. Yorumlara yazın arkadaşlar. Instagram'dan yazın bana. Yorumlarda belirtin işte abi ben de istiyorum. Instagram'dan yazdım. İşte Instagram adresim şu, mesaj attım abi gibisinden. Ben Instagram'dan yazan arkadaşlara tek tek ilgilenip yapacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu video izlenirse anında ikinci videoyu çekeceğim. Şöyle söyleyeyim, bu videonun izlenebilmesi için tekrar söylüyorum, bu çünkü çok önemli. Kanalımız yeni arkadaşlar. Bu yöntemi buldum. Çoğu arkadaşın işine yarayacağını düşünüyorum. Yani çünkü ben 230 bin diye geçiyor. 230 altın diye geçiyor. Biriktirdim o kadar. Şu an tekrar 100 altın daha biriktirdim. Ve Instagram'dan story paylaşıp ben daha önce oradaki arkadaşlara yaptım. İspatlı bir şekilde. Onlar da biliyor. Şu an bu videoyu onlar da izleyecek büyük ihtimalle.
Oradan altınları biriktirip yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte söylediğim gibi sürekli aynı şeyleri tekrar ettim. Biraz belki saçmalamış olabilirim. Heyecanıma verin. Çünkü çok müthiş bir şey arkadaşlar. Bedavaya o kadar UC alıyorsunuz. Efsane bir şey yani. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Yapmanız gerekenler videoyu beğenip kanala abone olmak ve bildirimleri açmak. Bildirimleri açın ki ikinci videoyu direkt çektiğimde gelin bakın. Herkes net bir şekilde yapsın, öğrensin. Kanala abone oluyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsunuz. Yorum atıyorsunuz. İsteyen arkadaşlar Instagram'dan bana yazıyor. Ben onlarla özel tek tek ilgileniyorum. Onlara yapıyorum. Böyle arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoda söylediğim şeyleri arkadaşlar yaparsanız herkes bedava UC kazanacak. Bunu size net bir şekilde söylüyorum. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Yorumlara ben illaki kötü bir şeyler yazanlar olacak ama yapacak bir şey yok. Size bu videoda ispatını gösterdim sadece. O kadar UC aldım, gittim ND aldım, işte RP açtım falan. İspatını göstermek istedim. Bu videoya ilgi gelirse söylediğim gibi ikinci videoyu hemen çekeceğim. Herkes görmüş olacak. Yapmanız gerekenler arkadaşlar kanala abone olup bildirim açıp like atmak. Bu kadar basit. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.